Herkese merhaba. Kaydın başına çok yorgun oturuyorum. Biraz önce resmen başka şehirdeydim yani. Umarım bunu yansıtmadan kaydı tamamlayabilirim. Çok uzatmadan konuya geçeceğim ama ondan önce beni yeni keşfetmiş ya da bu bölüme ilk kez denk gelen herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Burası başta tam olarak ne yapmak istediğimi ya da nasıl ilerleyeceğini bilmesem de sonrasında kendimi özgürce ifade ettiğim bir alana dönüştü. Bir sesli günlükte diyebiliriz aslında. Umarım hayatınızın herhangi bir anında, ne bileyim yolculuk yaparken, dersinizi çalışırken, bulaşık çamaşır hallederken ya da kafanız çok dağınıkken bir şekilde eşlik edebiliyorumdur size. Çünkü ben de bazen kendi işlerimi hallederken bir sesin bana eşlik etmesini çok seviyorum. O yüzden podcast kaydetmenin yanı sıra podcast dinlemeyi de çok seven bir insanım. Hoş geldinleri, teşekkürleri falan da hallettiğime göre artık konuya geçebilirim. Şu an hayatımda hem birçok şeyi beklemeye çalışıyorum hem de bir yandan bir sürü şey de olmaya devam ediyor. Bunu bir şekilde dengelemiş hissetmek, daha doğrusu baş edebiliyor olduğumu hissettiğim için bu konu hakkında konuşmak istedim. Yani beklemek üzerine de nasıl konuşulur bilmiyorum. Çünkü böyle çok şu an etkileyici söyleyecek, hani hayatınızı değiştirecek şeyler yok elimde. Sadece ne kadar can sıkıcı olduğu ile ilgili, o bekleme süresini kabullenmenin ne kadar zor olduğu ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bir şeyleri beklemeyi seven ya da bir şeylere sabır gösterebilen bir insan değilim. Hemen şimdi mümkünse bir an önce olsun ve bekleme sürecinden dolayı oluşan belirsizlikle mücadele etmem gerekmesin istiyorum. Bir şey yapmak için karar aldığımda bununla ilgili hemen aksiyon almak ve aksiyon aldığımda da bununla ilgili hemen çıktı elde edebilmek benim için aşırı kritik. Date'e çıkacağınızda ya da bir arkadaşınızla sözleştiğinizde bekletilmeniz ya da sizin o kişiyi bekletmeniz ya da toplu taşımayı beklemek ya da güzel günlerin gelmesini beklemek. Bir de sadece tek bir bekleme şekli de yok. Mesela bir şeyleri beklerken içinde bulunduğumuz duygu durum da çok farklı oluyor. Kaygılı bir şekilde de bekleyebilirsin. Umutlu bir şekilde de bekleyebilirsin. Yapmam gereken her şeyi yaptım. Şimdilik bunu kenara itiyorum ve bu konu üzerine düşünmeyerek beklemeyi tercih ediyorum gibi beklemek. Çoğu konuda iradeli olduğumu düşünmeme rağmen bu bekleme ve beklemenin getirmiş olduğu belirsizlikle mücadele etme konusunda hala irademi biraz daha güçlendirmeye çalışıyorum. Bir kere bekliyor olmak eğlenceli bile değil. Yani beklerken o bekleme süresini eğlenceli bir hale getirebilirsiniz ama beklemenin kendisi eğlenceli değil.
Mesela saatlerce mi bekleyeceksiniz? Günlerce mi, haftalarca mı, belki aylarca mı? Bunu bazen kestiremeyebiliriz. Çünkü hepimizin vakti değerli. Bir dakika bile doğru değerlendirilmediğinde insanı kötü hissettiriyor. O şeyin, yani o beklediğimiz şeyin olması hayatımıza ne kadar etkileyecek? Bunun önemi arttıkça bekleme sürenizle doğru orantılı olarak canınız daha da sıkılmaya başlıyor. Bekleme üzerine düşününce bizim bir de kendimizi bekletme durumlarımız da olabiliyor. Mesela bir işe kalkışacakken, bir şeye karar verecekken bu konu hakkında ne kadar bekleyeceğimiz, ne zaman aksiyon alacağımız bazen bizim elimizde oluyor. Mesela bir şeye karar verirken eğer o bekleme süresi benim elimdeyse mümkün olduğunca en az bekleyeceğim şekilde o kararı veriyorum ya da hemen aksiyon alma eğilimindeyim. Çünkü beklemekten o kadar nefret ediyorum ki o belirsizliği kendi kendime yaşatmak istemiyorum. O yüzden böyle aklıma bir şey geldiğinde ya da bir şey yapmak istediğimde bunun üzerine böyle çok düşünmeden yaptığım zamanlar da oluyor. Bunun tabii iyi yanları da oluyor, kötü yanları da oluyor ama genel olarak kendimi çok bekletmeme taraftarıyım. Ama bazen de hayatı olabildiğince akışında, olabildiğince kendi kendine bırakmayı da öğrenmem gerektiğini fark ettim. Çünkü bazen bazı şeyler gerçekten bizim elimizde değil. Yapmamız gereken her şeyi yapmışızdır ve geriye sadece beklemek kalmıştır. Ne kadar sıkıcı da olsa, ne kadar belirsiz ve sinir bozucu da olsa o noktada başka şeylere odaklanmak gerekiyor. Ya zaten ben bir şey bekliyorum, zaten bir belirsizliğin içerisindeyim deyip durgun, böyle durağan bir moda girmek o belirsizliği ya da o bekleme süresini azaltmayacak. Sadece durumu daha can sıkıcı bir hale getirecek. Böyle durumlarda benim harekete geçmem çok zor oluyor genelde. Yani bir şeyi bekliyorsam o şey olana kadar sanki beklemem gerekiyormuş. Sanki böyle durağan bir şekilde hani o olmasını istediğim şey olana kadar sanki bir şey yapmaya yeltenemezmişim gibi. Sanki herhangi bir şeye odaklanamazmışım gibi geliyor. Ama artık durum biraz farklı çünkü sadece ama sadece bekliyor olmak beklemenin getirmiş olduğu o belirsizlikten daha sıkıcı bir hal almaya başladı. Bekleme eylemini sürdürürken bir yandan da hala aktif olarak bir şeyler yapıyor olmam gerekiyor. Hala odak noktamı toplayabiliyor ve hayatıma devam edebiliyor olmam gerekiyor. Bunu şey gibi düşünmek, hani sınavda bir soruyu yapamadığınızda illa o soruyu çözeceğim diye bütün süreyi kaybetmek yerine çözebileceğiniz diğer sorulara geçmek gibi. O olmasını beklediğimiz şey arka planda devam ederken kendi hayatımıza devam edebilmek. Beklemek can sıkıcı olsa da bunu bazen tercihen de yapabiliyoruz. Kendimizi Sanki zaten etrafımızdaki her şey bizi koşullandırmıyormuş gibi biz de kendimizi koşullandırıyoruz ve tamamen böyle sanki bir şeyleri beklemenin daha cazip olduğunu düşünüyoruz. Bir şeyleri mesela tek başımıza yapabiliyor olmak varken birilerini bekliyor olabiliyoruz. Kendimizle ilgili bir şeyleri bile beklemek çok sıkıcıyken başkasının koşullarını beklemek, başkasının atıyorum işte kendisini ikna etmesini ve bir şeylere okey olmasını beklemek zaman kaybı gibi geliyor. İnsanların belli dönemlerde, belli vasıflarda hayatımıza eşlik ediyor olması mükemmel bir şey. Ama her yapmak istediğimiz şeyi de birini bekleyerek yapamayız ya da sırf bu yüzden bir şeyleri erteliyor olmak bana çok acımasızca geliyor. Yani kendi vaktimize olan acımasızlıkmış gibi geliyor. Bu aldığım kayıt da böyle kişisel gelişim şeyine dönüşsün istemiyorum. Ya işte aksiyon alın, neyi bekliyorsunuz, hayat yaşamaya değer falan. Bu öyle bir şey değil. Sadece etrafımda gözlemlediğim kadarıyla insanlar yapılabilecek her şey için başka birini bekliyor oluyor ya da bu şeyi erteliyor oluyor. Bu toplumsal konularda da böyle. Bir şeylere sesimizi çıkarabilecekken, birlikte bir şeyler yapabilecekken herkes başkasından bekliyor bunu. Durum böyle olunca da süresi belli olmayan bir şeyin içinde buluyorsunuz kendinizi. Sadece haberleri okuyup, sadece oturup mızmızlanıp hiçbir şey yapmıyor olmak da belirsiz bir bekleme süreci. Genel olarak bahsetmek istediğim şeylerden bahsettim. Toparlayacak olursam, elinizde olmayan sebeplerle beklemeniz gerekiyorsa just beklemek, Alizade'nin dediği gibi <laughs> just card var. Ama beklerken de bütün hayatınızı durağan hale getirmenin bir anlamı olmadığını, bir şeylerin hala devam ediyor olması gerektiğini söylemek istedim. Eğer imkanlar el veriyorsa ve dünyayı gezmek istiyorsanız beklemeden yapın. Bir şey üretmek istiyorsanız beklemeden yapın. Çok kötü olacağını düşünüyorsanız yine de yapın. Eleştirileceğinizi düşünüyorsanız yine de yapın. Yani en basitinden yarın çıkıp bir yerde oturmak istiyorsanız ve arkadaşınız gelemiyorsa, size eşlik edemiyorsa gidin siz oturun. Yeni insanlarla tanışın. Bazen beklemek çok güzel şeylere de sebep olabilir. Ama her zaman o beklemenin bir anlamı olmayabilir. Bakmayın böyle şunu yapın, bunu yapın diye konuştuğuma, aslında kendime hatırlatıcı bırakıyorum bir yandan. Öyle de düşünebilirsiniz. Burada tavsiye vermeye çalışmak değil, sadece beklemek yerine bir şeyler yapıyor olmanın ne kadar iyi hissettirdiği ile ilgili fikirlerimi paylaşmak istedim. Umarım sevmişsinizdir bu bölümü. Her ne bekliyorsanız umarım sizi çok mutlu eder. Beklemek yerine harekete geçmeye karar verdiyseniz de mutluluğun kapısını zaten aralamışsınız demektir. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Size kendinizi tanıyabildiğiniz, tanıdıkça sevebildiğiniz bir benlik diliyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Igniting my heart. What you Desire.